Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Kesirlerde sıralama konusuyla matematik derslerimize devam ediyoruz. Kesirlerde sıralamayı anlatırken öncelikle payları eşit olanlarla başlayacağız. Arkadaşlar, payları eşit olan kesirleri sıralamak için kesirlerin paydalarına bakıyoruz. Payda kısmına bakıyoruz. Paydası küçük olan kesir daha büyüktür. Şimdi burada örneğimiz var. Bunları karşılaştıralım. Buraya baktığımızda paylar eşit mi arkadaşlar? Eşit. O zaman geliyoruz bu payda kısımlarına bakıyoruz. Paydada küçük olan kesir daha büyüktür. O zaman küçük olan buysa 2 bölü 3 büyüktür 2 bölü 6 diyebilir miyim arkadaşlar? Derim. Mesela bu bilgiyi bilmiyoruz. Bu bilgi elimizde yok. Ne yapmamız lazım arkadaşlar? Şöyle düşünebiliriz. Şunları ikişer metre olarak düşünün. Bakın burada 2 metreyi 6'ya bölmüş. Ne yapmış arkadaşlar? 2 metreyi 6'ya böldüğünde küçük parçalardan oluşmuş. Mesela parçamız bu kadar diyelim. Ya da şöyle gösterelim arkadaşlar. Bu 2 metreyi ne yapıyor? Bu şekilde 6'ya bölüyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şuna baktığımızda ise şu kadarcık bir parçayı ne yapıyor? 3'e bölüyor arkadaşlar. Böyle baktığımızda hangi parçalar daha büyük? Bu parçalar bu parçadan büyük değil mi? Evet. Eşit uzunluktaki bir çubuğu düşünün. Bu 3 parçaya bölmüş. Bir parça bu kadar. Bu 6 parçaya bölmüş. Bir parçam bu kadar. O zaman nedir arkadaşlar? Ne kadar az parçaya bölersem, yani paydam ne kadar küçük olursa kesrim o kadar büyük oluyor. Bu örneğimize geldiğimizde arkadaşlar bakın 11 bölü 7, 11 bölü 13, 11 bölü 5 bu kesirleri küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Baktığımızda pay kısımları eşit mi? Evet, eşit. Pay kısımları eşitse ne yapıyorduk? Paydaya bakıyorduk. Payda da küçük olan büyüktür. O zaman 11 bölü 5 büyük olmuyor mu arkadaşlar? 11 bölü 5 en büyüğümüz. Biz de küçükten büyüğe doğru sıralamamızı istiyordu. O zaman burada ne kadar büyük sayı varsa kesrim o kadar küçülecek. 11 bölü 13 küçüktür diyorum. 11 bölü 7 küçüktür. 11 bölü 5 diyorum arkadaşlar. Bu şekilde sıralamayı yapıyorum. Şöyle düşünelim. Mesela 11 metrelik bir ipimiz var. 11 metrelik ipi 7 parçaya bölüyorum. 11 metrelik ipi 13 parçaya bölüyorum. Bir de 5 parçaya bölüyorum. 13 parçaya bölersem ne oluyor arkadaşlar? Parçalarım o kadar çok küçülüyor. 5 parçaya bölersem ise parçalar daha da büyük oluyor, değil mi? O yüzden burası en küçüğümüz oluyor. Burası da en büyüğümüz oluyor.
Şimdi de gelelim paydalara eşit olan kesirlerde sıralamaya. Arkadaşlar paydalara eşit olan. Paydalara eşit olan kesirleri sıralamak için kesirlerin paylarına bakıyoruz. Payı büyük olan kesir daha büyüktür. Bakın arkadaşlar bu paylara eşit olana göre biraz daha kolay. Neden? Bakıyoruz payda kısımlarına. Payda kısımları eşitse üst kısımda büyük olan büyüktür. 5 daha büyük değil mi 3'ten? O zaman ne diyoruz? 5 bölü 6 büyüktür 3 bölü 6 diyorum. Bunu da şu şekilde düşünebilirsiniz. Mesela bu 3 metrelik, bu 3 metre diyelim. Bu da 5 metrelik bir ip diyelim arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda 3 metrelik ipi 6 parçaya bölmüş. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın parçaların bir tanesi bu kadar. Burada ise 5 metreliği 6'ya bölmüş. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle baktığımızda arkadaşlar buradaki parçalar buradaki parçalardan daha büyük değil mi? Büyük. O zaman pay kısmında büyük olan büyüktür diyoruz. Şimdi örneğimize geçelim. Bir tane örnek var. Bunları da ne diyor? Küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Şöyle bir baktığımızda payda kısımları eşit mi? Eşit. Payda kısımları eşit olduğunda ne yapıyorduk? Yukarıdaki sayı hangisinde büyükse o sayımız en büyüktür. Bizden küçükten büyüğe doğru sıralamamızı istiyor. O zaman 8 bölü 17 küçüktür. 11 bölü 17 küçüktür. 15 bölü 17 deyip bu şekilde sıralamış oluyorum. Evet, şimdi buna bir bakalım arkadaşlar. Pay ve paydası eşit olmayan kesirlerde sıralama. Şimdi kesirlerin paydaları eşit değilse paydaları ne yapıyoruz arkadaşlar? Ortak kat olacak şekilde genişletiyoruz. Böylece paydalar eşitlenmiş oluyor. Paydaları eşit olan kesirlerden payı büyük olan kesir daha büyüktür. Bunu görmüştük zaten. Şimdi 7 bölü 5 var, 11 bölü 5 var. Bunları karşılaştırdığımızda 7 bölü 5 ile 11 bölü 15'i karşılaştırmak çok zor. Ne yapıyoruz burada? Buradaki paydaları eşitlemeye çalışıyorum. Bu paydaları eşitleyebilmem için benim bunu genişletmem gerekiyor. Bakın bu kısmı, yani şurayı 7 bölü 5 kesrini 3 ile genişletiyorum. O zaman burası 21 bölü 15 olmaz mı? 3 kere 7 21, 3 kere 5 15. Genişlettim. Bu da 11 bölü 15'ti. Şimdi işim daha kolay değil mi arkadaşlar? Paydalara eşitledim. Paydalara eşit olan kesirlerde payı büyük olan büyüktü. O zaman 21 bölü 15 büyüktür 11 bölü 15 derim. Bu şekilde işlemimi kolaylaştırmış oluyorum.
Şimdi bu örneğimize bir bakalım arkadaşlar. Mesela şöyle bir baktığınızda 17 var. 3 bölü 17, 4 bölü 25. Arkadaş 17 ile 25'e hangi sayıda eşitleyeceğim ben? Bu işim çok zor. O zaman arkadaşlar paydaları eşitleyemiyorsanız burada ne yapın? Üst kısımları eşitlemeye çalışın. Yani pay kısımlarını eşitlemeye çalışın. Ne yapacağız? Ben bunu 4 ile çarparsam, burayı da 3 ile çarparsam bu kesri ne olmuş oluyor? Yukarılar yani pay kısımları 12'de eşitlenmiş oluyor. Yapalım. 3 kere 4 12. 17 çarpı 4 ne olur arkadaşlar? 40, 28 daha 68. Buraya baktığımızda ise 4 kere 3 12 bölü 25 çarpı 3 75. Bakın işim şimdi çok kolay. Neden arkadaşlar? Pay kısımları eşit mi? Eşit. Payları eşit olduğunda ne oluyordu? Payda kısmında küçük olan büyük oluyordu. O zaman şu şekilde araya işaretimi koymuş oluyorum. Neden arkadaşlar? 12 metrelik bir ip düşünün. 12 metreyi 68 parçaya bölüyorum. Burada ise 75 parça. Yani parçalarım biraz daha küçülüyor. O yüzden 12 bölü 68 daha büyük oluyor. Evet arkadaşlar, bunu da bu şekilde yapmış oldum. Tabii küçüktür büyüktür işaretlerini koyarken bunlara koyun arkadaşlar. Yani 3 bölü 17 büyüktür 4 bölü 25 olarak gösterin. Şimdi tam sayıları, kesirleri sıralamaya geldik. Arkadaşlar iki tane yol düşünün. Önce tam sayılı kesri bileşik kesre çevirme işlemi yaparız. Daha sonra yukarıda öğrendiğimiz, yani bir önceki slaytlarda öğrendiğimiz gibi paylarını ve paydalarını eşitleyerek karşılaştırırız. İkinci yol ise tam sayılı kesirlerde tam kısmı büyük olan kesir daha büyüktür. Bakın tam kısmı büyük olan daha büyüktür. Eğer tam kısımlar eşitse kesir kısımlarını karşılaştırıyoruz. Bir tane de notum var arkadaşlar. Basit kesirler tam sayılı kesirlerden ve bileşik kesirlerden küçüktür. Şimdi buraya bir baktığımızda arkadaşlar ben burada iki yolu da deneyeyim. Mesela öncelikle bileşik kesre çevirelim. Şunu bir yapalım. 5 kere 2 10, 3 daha 13. 13 bölü 5. Buraya baktığımızda 2 kere 3 6, 1 daha 7 bölü 2. Bakın işlemim uzuyor arkadaşlar. Bunu ne yapacağım şimdi de? Paydalarını eşitleyeceğim. Ben bunu 5 ile çarpacağım. Bunu 2 ile çarpacağım. Ne olacak? 2 kere 13 26 bölü 10. Buraya geldiğimde 5 kere 7 35. 35 bölü 10. Böyle olduğunda ne oluyor arkadaşlar? Paydalar eşitse yukarıdaki sayı hangisinde büyükse büyük oluyor. Yani 35 bölü 10 26 bölü 10'dan büyüktür. Yani arkadaşlar şuraya bu şekilde bir işaret koyuyoruz. Ama bakın böyle yapmak işimi zorlaştırıyor. Çünkü işlemlerim uzuyor. Arada yanlış yapma ihtimalim var. Ne yapacağım arkadaşlar? Şu kısımlarına bakacağım. Tam kısımları burada 3 var, burada 2. Yani bu 3'ten büyük bir sayı. Bu da 2'den büyük bir sayı. 2 ile 3 arasında bir sayı yani bu.
Bakın burada söylemiştim zaten. Tam sayılı neredeydi? Tam sayılı kesirlerde tam kısmı büyük olan kesir daha büyüktür. Burada tam kısmı büyük değil mi? O zaman arkadaşlar bu şekilde direkt işareti koyabilirim. Şimdi buraya bir baktığımızda küçükten büyüğe doğru sıralayın diyor ya. Burada en küçüğümüz hangisi? Bakın burada bir tam sayılı kesrim var. Burada bileşik kesrim var. Burada nedir arkadaşlar? Basit kesrim var. Şunu da bileşik kesre çevirelim. 3 kere 1 3, 2 daha 5 bölü 2. Şimdi 3 bölü 5'ti. 5 bölü 2 var. 7 bölü 2 var. İşim çok kolay artık. 3 bölü 5. Bunu koydum. 5 bölü 2 var. 7 bölü 2 var. Zaten baktığımızda arkadaşlar 7 bölü 2'nin daha büyük olduğu belli değil mi? O zaman 5 bölü 2'yi buraya koyuyorum. 7 bölü 2'yi de buraya koyuyorum. Şurada da sıralamak gerekirse zaten hiç dokunmadan şu şekilde sıralayabiliriz. Evet, bütüne uzaklığa göre kesirleri sıralamaya bir bakalım arkadaşlar. Yandaki görselde içerisinde farklı miktarlarda greyfurt ve portakal suyu bulunan sürahiler verilmiştir. Buna göre sürahilerin içerisindeki greyfurt ve portakal suyu miktarlarını küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Arkadaşlar bunda 9 bölü 10, bunda 11 bölü 12. Yani ne diyor? 9 bölü 10 ile 11 bölü 12'yi kıyasla diyor arkadaşlar. Karşılaştıralım. Şimdi bunu yazdım buraya. Bakın bunun bütüne olan uzaklığını bulacağım. Bunun bütüne olan uzaklığı 1 bölü 10 değil mi? Yani ben buna 1 bölü 10 daha eklersem 10 bölü 10 olur. Bunun bütüne olan uzaklığı nedir? 1 bölü 12 değil mi arkadaşlar? Bakın bütüne olan uzaklığını bulduktan sonra bütüne olan uzaklığı hangisinde daha küçükse, yani buradaki sayılardan hangisi daha küçükse o sayım daha büyük oluyor. Bakın 1 bölü 10 mu küçüktür? 1 bölü 12 mi? 1 bölü 12 daha küçüktür arkadaşlar. O zaman ne diyeceğim? 11 bölü 12 büyüktür 9 bölü 10 diyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde sıralamış oluyorum. Burada arkadaşlar bütüne olan uzaklıkları bulduktan sonra hangisi küçükse onun sayısı daha büyük, onun kesri daha büyük olmuş oluyor. Yani 11 bölü 12 daha büyük olmuş oluyor. Bu şekilde bunu da bulmuş olduk. Şimdi arkadaşlar bunu da geçelim. Burada da bir sorumuz var. Bakın bunun bütüne olan uzaklığı kaçtır? 1 bölü 7'dir. Bunun bütüne olan uzaklığı 1 bölü 8'dir. Bunun bütüne olan uzaklığı 1 bölü 9'dur arkadaşlar. Şimdi bu sayıları değerlendirdiğimizde hangisi daha küçük? 1 bölü 9 daha küçük değil mi? O zaman 8 bölü 9 büyüktür arkadaşlar. Daha sonra 1 bölü 8 değil midir ortanca? O zaman 7 bölü 8'i de ortancaya yazıyorum. Bu sayılardan en büyüğü 1 bölü 7'dir. O zaman arkadaşlar 6 bölü 7 sayımız en küçüktür diyorum.
Evet, şimdi bunu da bulduktan sonra kesirleri sayı doğrusunda gösterme işlemlerine geçelim. Basit kesirler sayı doğrusunda 0 ile 1 arasındadır. 0 ile 1 arası kesrin paydası kadar eş parçaya bölünür. Payı kadar da parça ilerlenerek kesrin yeri bulunur. Bakın çok güzel anlatmış burada. Eş parçaya bölünüyor. Payda kadar. Payda da 5 varsa 5 eş parçaya bölüyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Daha sonradan payı kadar, yani yukarıdaki sayı kadar ilerliyorsunuz. Mesela 3 bölü 4 kesrini sayı doğrusunda gösterelim. 3 bölü 4 basit kesir midir? Evet, basit kesirdir. O zaman 0 ile, yani şurayla şura arasındadır. O zaman arkadaşlar basit kesir 0 ile 1 arasındaysa ne yapacağım? 4 parçaya böleceğim. 1, 2, 3, 4. Yani 1, 2, 3, 4 parçaya böldüm. Burayı 4 parçaya böldükten sonra ne yapıyorum? 3 adım ilerliyorum. Bakın 1, 2, 3 geldim. 3 bölü 4 buraya denkmiş arkadaşlar. Bunu bu şekilde buluyorum. İşlemim kolay. Buraya geldiğimde arkadaşlar burada da bileşik kesirleri nasıl çevirdiğimizi göstereceğim. Bileşik kesirler önce tam sayılı kesire çevrilir. Kesir tam kısmındaki sayı ve bir fazlası arasındadır. Bu aralık kesrin paydası kadar eş parçaya bölünür ve payı kadar parça ilerlenerek kesrin yeri bulunur. Önemli olan burada ne yapmak? Bileşik kesre çevirmek. Şimdi 13 bölü 5'i bileşik kesre çevirdiğimizde 2 tam 3 bölü 5 oluyor. Tamam. Şimdi ne demek arkadaşlar? Bu sayımız, yani 13 bölü 5'imiz 2 ile 3 arasındaymış. Neden? Burada 2 tam var. 2 tamdan daha büyük bir sayı, 3'ten de daha küçük bir sayıdır arkadaşlar. Böyle düşündüğümüzde 2 ile 3 arasındadır sayımız. Şuraya şunu işaretleri koyalım. Daha sonra ne yapacağız? 3, 2 ile 3 arasında olduğunu bulduk. Şunu yerini bulmamız lazım. Ne yapacağız arkadaşlar? 5 parçaya bölüyorum ben burada. 1, bakın 1, 2, 3, 4, 5 parçaya böldüm. Daha sonra ne kadar ilerliyorum? 3 birim. 1, 2, 3 birim ilerlediğimde 2 tam 3 bölü 5 kesrinde ne yapmış oluyorum? Bulmuş oluyorum. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda aynı kesri sayı doğrusu üzerinde göstereceğim ama şöyle göstereceğim. Hiç bileşik kesre çevirmeden, yani bileşik kesre çevirmeden nasıl yapabiliyorum? Buna bir bakacağım. Şimdi bu sayı 13 bölü 5, yani sıfırdan büyük bir sayı. Mesela buraya 0 diyelim. Buraya 1 diyelim.
Ya da biraz şey yapalım arkadaşlar. Yakın yapalım. 1 yapalım. 2 yapalım. 3 yapalım. Şimdi 13 bölü 5. Bakın her bir parçayı ben 0 ile 1 arasını, 1 ile 2 arasını, 2 ile 3 arasını her birini 5'e böleceğim. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın hepsini 5 eş parçaya böldüm. Daha sonra 13 adım ilerliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Buraya ne yapıyorum arkadaşlar? 13 bölü 5 kesrimi yazıyorum. Bakın hiç bileşik kesre çevirmeden de bu şekilde yerini bulabilirsiniz. Evet, şimdi geldik arkadaşlar sorularımızı çözmeye. Yukarıdaki sayı doğrusunda ABC noktalarına karşılık gelen kesirleri bulunuz diyor. Şimdi baktığımızda 0, 1, 2, 3 noktaları. Burayı 3 parçaya bölmüş arkadaşlar. Burayı kaç parçaya bölmüş? Bunlara dikkat edelim. 1, 2, 3, 4 parçaya bölmüş. Burayı kaç parçaya bölmüş? 1, 2, 3, 4, 5 parçaya bölmüş. O zaman arkadaşlar şurada A noktasını bulalım. 3 parçaya böldüyse o zaman payda kısmı 3'tür. 1 bölü 3, 2 bölü 3, burada 3 bölü 3'ten 1'e eşit. O zaman A noktam benim 2 bölü 3. Buraya geldiğimde 4 parçaya böldü ya arkadaşlar. Bura 1 tam diyeceğiz. 1 tam 1 bölü 4. 1 tam 1 bölü 4. 1 tam 2 bölü 4. 1 tam 3 bölü 4 diyeceğim arkadaşlar bu noktama. Buraya geldiğimizde ise burayı da 5 parçaya bölmüş arkadaşlar. Bakın 2 tam böyle yazıyorum. 2 tam 1 bölü 5. Bura 2 tam 2 bölü 5. Burası 2 tam 3 bölü 5. Burada nedir arkadaşlar? 2 tam 4 bölü 5 noktamızdır bizim. Burası da 2 tam 5 bölü 5 demek yerine ne yapıyoruz? Buraya 3 tam diyoruz. Evet, geldik diğer sorumuza. Aşağıdaki boşlukları bu sembollerinden uygun olanı ile doldurunuz diyor. Şuraya bakıyoruz arkadaşlar birincisine. 1 bölü 2 var, 4 bölü 5 var. Paydaları eşit dediğimizde mesela burada pay kısmını eşitleyelim isterseniz. Ben burayı 4 ile çarptığımda burası 4 olur, burası 8 olur. Bakın 4 bölü 8, 4 bölü 5. Ne yapacağım arkadaşlar? Payları eşitse payda kısmı küçük olan büyük oluyordu. O zaman ben buraya bu şekilde işaretimi, sembolümü koyarım. Şuraya geldiğimde 1 bölü 17, 1 bölü 18. Bakın yine pay kısımları eşit. Pay kısımları eşitse küçük olan büyüktü. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? Buraya da büyüktür işaretimi koydum. Şuraya geldiğimde ise arkadaşlar yine payları da eşitleyebiliriz. Burada isterseniz paydayı eşitleyelim. Paydayı eşitlemek için ne yapıyorum? Burayı 5 ile çarpacağım. Burası 25 olur. Burayı 5 ile çarptığımda burada 15 olur. Bakın 15 bölü 25, 15 bölü 25 oldu. O zaman ben bu araya eşittir işaretini koyuyorum. Tabi burada şey de yapabilirdiniz arkadaşlar. Sadeleştirme işlemi. Onu da görmüş olalım isterseniz. 3 bölü 5 yapıyorum. 15 bölü 25. Ne yapabilirim? Burayı 5'e böldüğümde 3. Burayı da 5'e böldüğümde 5. 3 bölü 5, 3 bölü 5 eşittir diyorum. Buraya baktığımda ise pay kısımları eşit mi? Pay kısımları eşitse arkadaşlar altta küçük olan neydi? Büyüktü. Payda kısmında küçük olan büyük oluyordu. Buraya geldiğimde ise bakın bu basit kesir, bu bileşik kesir. Bileşik kesir basit kesirden her zaman büyüktür. Bunu da koymuş oldum. Buraya baktığımda ise bu bir tamdır arkadaşlar. 3. Bu ise basit kesirdir. O zaman 3 büyüktür 4 bölü 5 diyorum. Bu sorumuzu da bu şekilde hallettik. Evet, geldik bu sorumuza. Burada 1 bölü 8 var. 5 bölü 12 var. Şartını sağlayan kesri aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar biz bu kesri bulabilmek için isterseniz payda kısımlarını bir eşitleyelim. Mesela payda kısımlarını eşitleyebilmek için şuraya yazalım. 1 bölü 8 için bunu 3 ile çarpalım. Bunu da 2 ile çarpalım arkadaşlar bu kesri. Burası 3 bölü 24 olur. Küçüktür. Burada bir karem var. Küçüktür. Burayı 2 ile çarptığımda burası ise 10 bölü 24 olur. Şimdi işlemi yapmam daha kolay. Mesela bunun paydasını 24 yaptığımızda ne olacak arkadaşlar? 12 ile çarpıyorum. Burası 12 bölü 24 olacak. 12 bölü 24 bu arada mıdır? Hayır. 3 ile 10 arasında olması lazım. Bura 12 arkadaşlar. O yüzden bunu sildim. Buraya baktığımda burayı da 24 yapmam gerekiyor. O zaman 8 ile çarpıyorum. 8 ile çarptığımda 24, yukarıyı da 8 ile çarptığımda 8 olur. Buraya baktığımızda 8 bölü 24 bu arada olabilir arkadaşlar. O yüzden B şıkkını işaretliyorum. İsterseniz diğerlerini de kontrol edelim. Mesela bunu 2 ile çarpmam lazım 24 için. Burası 24 olur. Burası 2 olur. Bakın 3 ile 10 arasında olması gerekiyor. Bu 2. O zaman bu da gitti. Burayı 24 yapmak için 8 ile çarpacağım. Burayı da 8 ile çarptığımda 16 bölü 24 olur. Bakın 3 ile 10 arasında değil. O zaman bunu da elemiş oldum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kesirlerde sıralama konusunu da bu şekilde bitirmiş olduk. İnşallah faydalı olmuşumdur. Sizler de kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.